Bu ne? Oha, vuramadım. Bir baygın.
Değil değil.
Ben oynar mıyım? Evet.
Sizden de telif yiyor mu?
Aga sesin az geliyor senin be. Acık aç bakalım sesi. Full mü?
Allah Allah. Mikrofon full. Niye öyle?
Mikrofona mı uzak konuşuyorsun? Ne yapıyorsun?
Şimdi nasıl? Yaklaştırdım ben.
Dur şimdi ben ayar çekeceğim. Kendi kim çok kıstım. Ne yaptım ya? Egemen'den çok ses geliyor ya. Hemen sık hemen. Hemen.
Ağzıma sıçtın ağzıma.
Görüyorum da shotgun var. Sen kimin takım arkadaşın ağzına sıçıyorsun lan nazar. Nazar değdi sana. Gel oraya bir basalım ya, şundaki miniyi falan alalım. Var mı silah?
Canım yok ama.
Gel ben de bir ağrı kesici atayım sana.
Arbalet bir tekli.
Gel mini var bunda. Kit de var. Al sen şunu. Gel bir tane de ağrı kesici atıyorum. Onu da bas. Ama ben tuşları karıştırıyorum arada. Gel yaklaşalım oraya doğru. Mini'yi aldın değil mi?
Aldım aldım.
Ben pompalı da oynarım ya. Bu ara çok alıştım pompalıya. Derken AK. R yok, devam ki. Nazar değdirdim nazara.
Nazar öldü. Alanı yok. Şimdi şunun arkasındaki elemanlar bir UMP falan bir şey atıyorlardı. Aynen altımdasın. İçine girdi.
Enemies ahead!
O yukarı çıktı biri. Şu altımdakini bir yakan ben. Ben üstündeyim lan. Altın skarı da almış. Aa, biri sargı atıyor aga. Dikkat et. Burada bir yerde sargı basıyor. İçinde arkada.
Arada.
Tamam. U M20. Şey var M4. Araba geldi arkaya.
Arka araba. Mermi değiştiriyorum ya.
Kardeş hayırdır ya.
Ne
Trek. Oo bu ne? Gördün mü ne yaptım onlara?
Evet araba var.
Aynen.
Vallahi
Buggy sesi duydum.
ben cam basıyorum.
Bas, ben bakıyorum bir sağa sola.
Direkt sağlık çantası basıyorum.
Bunlar burada drop'a çökmüşler de.
Yani ben de görmüş gibi oldum yolda ama söylemedim.
De burada salacağım şimdi. Bak oradalar.
Ha önde mi?
Ama buraya bakmıyorlar. Oha vuramadım. İki baygın. Aga dikkat.
Solda.
Araba geldi.
Enemy spotted. For real this time.
10 numarasın.
Nereye? Salak.
Bir şey diyeceğim, bunların dördü galiba takımmış. Aynen takım bunlar.
Aynen. Hepsi öldü değil mi?
Öldü de başkasına da sıkıyordu bunlar bir de ya, onlara da. <clears throat> Neredesin yakışıklı?
Ha kulübede kulübede.
Enemy spotted.
Vay.
For real this time.
Bak amına kodum bunu. İki kişiler ha.
Şimdi
Dışında da var.
headshot'lı düştü biri.
Tamam, onu almaya çıktı o. Arkasındalar kulübenin.
Arkasında.
Lan ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Drop'taymış pezevenk. Bomba atıyorum.
Nasıl yemiyorsunuz arkadaş?
Ben de bir tane.
Ağzınıza soktuk be. O da bize deniyor galiba. Basıyorum.
Öldüler mi?
Gel gel aga. Gel gel sağdan. Orada orada içinde. Dışında da var. Cillopke.
Ya
En sevdiğim. Biraz adam gelsin de. Bak 14 kill var. Daha 8 adam var. Oo. Bir 17-18 gelmesi lazım yani. 14 kill maçı atamam ben, prensiplerim dışı yani.
çok az.
Çok çok az ya. Anan yere düştüm. Onlar oradan geçmesinin imkanı yok. Yani başka bir yol deneyecek yani.
Yok ya.
Götümü veririm gene geçirtmem, patlatırım araba ne varsa. Hani bak bakalım dropta neler varmış.
Ya AVM Groza.
Yelek aldın mı? Geldi.
Aldım.
Şuraya geldi. Ulan bunları ben nasıl...
Enemies ahead!
Taşa geldi, taşa. O kadar da bile bakma sen FBI. Open the door. Nerede kapışıyor lan bunlar? Aa, arabanın orada.
Enemies ahead!
Gördüm. Arabada da AFK var.
AFK'yı mi koruyor? AVM'si var adamın, haberin olsun.
Bu AFK'ydı.
Eve girdi bu. Oğlum ben yer miyim lan adamı? Yok. Ha, bunlar FBI'ın kankaları. Bizim evden geldi ses de. Ev alan dışı ki. Aslında tabureyi alsak mı cover ya? Neyse dur.
Pansiyonun içinde de olabilir. Alan dışı ama. İlla gelecek ya.
Alan dışı da o.
Gelir.
M249 var ha dayıda da.
Bu da yaptı.
Uf.
Bak.
Tek attı bana. Ben kaçıyorum.
Evin çatısı. Oo, iyi vurdu adam. Oha.
Ama alan dışılar işte, onu kullanırsak. Bak çatısında bizim evin.
Vururlar mı ya bunlar bizi, korkuyorum vallahi. Oyunu vermek istemiyorum şimdi yine. Bu alanı da bize atmazsa artık var ya. Sikerim ama.
Oo, tam bizde.
Aynen öyle. Body yedi. Bu AVM mermisi 18 tane var. Biter kardeş bunlar, hiç sıkıntı yapmayın. Hiç boşaltacağım çatır çatır. Yeter ki göreyim. Lan nereden? Ha. Şu ağaca girmiş.
Enemies ahead!
Şu ağaç 2.
Enemies ahead!
Bir tane daha geldi.
Aa vurdum lan.
Body yedi.
Aa, oo, çakallara bak.
Ben
Hilal taktiği yapıyorlar aga. İki sağ, iki sağ bir sol. Dikkat et, iki sağ bir sol. Sen sola bak, ben sağa alayım o zaman.
sol nerede ki göremedim ya.
Ben de göremedim de solda atıyor. Vurdu beni de. Headshot attı, kaskımı kırdı piç kurusu. Dayılar da oyuncu ha. Bu maçı da vermek istemiyorum şimdi bunlara.
Soldan sis atmış soldan.
Ya bu soldaki nereden vuruyor?
Göremiyorum ki, sis atmış da.
Gördüm.
Ha gördüm.
Aga solu alan dışı o. Alan dışı, onu darlayalım solu. Solu darlayalım.
Sağa vurdu beni. Sağa vurdu. Canım az.
Alana düştü sağ. Bak koşuyor koşuyor sol.
Koşuyor sol. Nasıl bayılmıyorsun ya?
Düştün mü sen?
Düştü.
Yavşak.
Galiba.